İşe alımlardaki mülakatlar hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Abi hiçbir fikrim yok. Çalışmak da istemiyorum.
İstemiyor musun?
İstemiyorum abi. Ben bekar hayatı yaşamak istiyorum.
Peki.
Ben evde yatacağım.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de katılıyorum arkadaşlar.
Aynısında.
Evet.
Peki.
Ben ne yaparsam o da onu yapıyor. Hiç sıkıntı yok.
Öyle mi? Peki, teşekkür ederim. İşe alımlarda ki mülakatlarda sizce adil oluyor mu?
Olunuyor. Olunuyor adil.
Değil mi?
Tabii olunuyor. Niye olmasın?
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Şimdi işe alımlardaki mülakatları soruyoruz. Sizce adil bir mülakat oluyor mu?
Daha önce hiç mülakata girmedim. Yani tanıdığı olan zaten mülakatsız girdiği için önemi olmuyordur diye düşünüyorum ben ya.
Değil mi? Tanıdığı olanlar gidiyor yani.
Yani tanıdığı olan zaten mülakatsız giriyor.
Peki nasıl bir mülakatlarda ne gözetilmesi lazım? Nasıl adil bir mülakat olabilir?
Yani hiç mülakata girmedim ama girseydim yani kişisel sorulardan ziyade daha deneyime dayalı değil de hani ilk defa gireceğimiz için zaten staja, hani mesela staj için konuşayım. Daha kişisel olarak kendini geliştirmiş cümleyi toparlayamadım ya.
Mesleki deneyim.
Yani mesleki deneyim değil de hani kendi kafası nasıl doldurmuş, nasıl düşüncelere sahip olduğunu falan sorsalar daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun. İşe alımlarda mülakat yapılıyor. Sizce bu mülakatlar adil bir şekilde yapılıyor mu sizce?
Doğru değil bence. Yanlış yani, doğru değil demek istiyorum.
Değil mi? Adaletli bir şekilde yapılmıyor mu sizce?
Hayır.
Evet. Peki nasıl olsa daha iyi olur?
O zaman millet boşa okuyor yani. Boşa dirsek çürütüyor yani. O yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yanlış.
İşe alımlarda mülakatlar hakkında görüşünüzü alabilir miyiz?
Bence mülakat olmamalı.
Değil mi?
Evet.
Peki onun yerine işe alımlarda nasıl bir yol izlenmeli?
Öncelikle insanın çalışmayacak kişinin CV'si çok önemli tabii ki. Deneyimi, iş deneyimi, yaptığı iş. Şu anda biliyorsunuz KPSS ile işe alınıyor. Hem KPSS'den iyi puan alıp hem de iş deneyimi yüksek kişiler daha şanslı gözüküyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. İşe alımlardaki mülakatlar hakkında görüşünüzü alabilir miyiz?
Liyakate değil sadakate önem verildiğini düşünüyorum.
Değil mi? Liyakata değil, sadakate.
Sadakate önem verildiğini düşünüyorum.
Peki nasıl olsa daha iyi olur?
Yani mülakatlarda kaldırılmalı.
Kaldırılsın mı? Veya
Kaldırılması gerektiğini düşünüyorum.
peki işe alımlarda nasıl bir yol izlensin?
İşte sınava dayalı.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
İşe alımlardaki mülakatlar hakkında görüşünü alabilir miyiz?
Mülakatlar. Yani mülakatlar hakkında pek olumlu düşünmüyorum açıkçası. Bence fazla torpil dönüyor.
Adil olduğunu düşünmüyorsunuz.
Yok, hayır. Kesinlikle öyle olduğunu düşünmüyorum.
Peki ne yapılması lazım? Kaldırılması mı lazım?
Mülakatların ya denetimden geçirilmesi lazım ya da kökten kaldırılması lazım.
Teşekkür ederim. İşe alımlardaki mülakatlar hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bence mülakatlar gereklidir çünkü kişinin bilgi sahibi olduğunu nereden bileceğiz? Belki torpille falan bir şekilde bir yerlere gelmiştir ama siz soru sormadan direkt puanına bağlı olarak onu alırsanız şey yani gereklidir.
Peki mülakatlarda neye dikkat etmek lazım?
Kişinin alanına nasıl desem alanına bağlı olan sorular olsa daha iyi olur. Mesela bir din kültürü öğretmenine matematik soruları sormamanız gerekiyor. O şekilde.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Size soralım. Bu işe alımlardaki mülakatlar hakkında görüşlerinizi alsak.
Gerçi ben öğrenci değilim ama bence kesinlikle sadece kendi adamlarını almak için yani bu kendi adamlarını kadrolaştırmak için yani. Yoksa yazık bu gençler okuyor. Hiçbir yere sahip olamıyorlar, giremiyorlar. Kendiliğinden olmayanlara herkese karşı da düşmandır bunlar. Kesinlikle yani kabul etmiyoruz böyle bir şeyi.
Yani mülakat olmasın mı?
Mülakat olmasın. Mülakat yani olmasın, gençler için iyi değil yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
İşe alımlardaki mülakatlar hakkında görüşünüzü alabilir miyiz?
Öğrenciyim. İşe alımlardaki mülakatlarda genelde Anadolu üniversitelerindeki öğrencilerin ikinci planda olduğunu düşünüyorum. Genel olarak insanların nitelikleri ikinci plana atılıyor. Mezuniyet, ortalama puanı, yani mezuniyet puanı falan bunlar daha ön planda oluyor. O yüzden çok da adil bir mülakat sistemi olduğunu düşünmüyorum Türkiye'de.
Yani sizce kaldırılması mı lazım?
Kaldırılması lazım değil, daha adaletli insanlar tarafından yapılması lazım diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İşe alımlardaki mülakatlar hakkında görüşünüzü alabilir miyiz?
Abi bence gerekli de bir şey ama böyle kayırma falan oluyor ya, adam kayırma. O pek hoş olmuyor yani.
Yani adil davranılmıyor diyorsunuz.
Yani adil davranılmıyor. Bu zaten herkes tarafından bilinen bir şey.
Peki ne yapılması lazım sizce?
Yani bununla ilgilenilmesi lazım. Ben ne yapılacağını bilemem. Yetkililer bununla ilgilenecek.
Aynen.
Ama adaletin sağlanması lazım ne olursa olsun. Ama ben şuna da katılmıyorum. Mülakat bence toptan kaldırılmamalı. Olması lazım. Ama bir şekilde böyle adam kayırmadır falan hep oluyor yani. Sıkıntısı o.
Teşekkür ederim. Sizin?
Yani içinde adam kayırma bulunmaması lazım tabii. Ya mülakatı tamamen kaldırmak biraz mantıksız geliyor. Ya mülakat illaki var olacak.
Ama adam kayırma işi biraz azaltmak lazım. Onun üstüne düşünmek lazım. Mesela biz şu an herhangi iki insanız. Yani bunun üzerine oturup kafa yoracak kişi biz değiliz. Yani yetkili kişilere oturacak, konuşacaklar. Bunun önüne geçecekler. Eğer bir ortada adaletsizlik varsa da gerekeni yapacaklar. Ama ağır bir ceza olması lazım. Yani caydırıcı olması lazım. Yoksa bir yerde mülakatı kaldırıp veyahut da kaldırmak da demeyeyim de hani kısıtlayıp işte biraz önüne geçip ama hafif ceza verirsen adam uslanmaz ki.
Doğru.
Yani caydırıcı bir ceza lazım yani.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere arkadaşlar. İşe alımlardaki mülakatlar hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Yani görüşün var mı? Asıl sen iş alımlarda, mülakatlarda.
Ben röportaj yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Yani mülakat olsun mu veyahut kaldırılsın mı?
Mülakatlar kaldırılabilir. Neden kaldırılabilir? Adaletli olması için kaldırılabilir. Sınavlar olursa bence daha iyi olabilir.
Sınavda zaten alım oluyor yani. Mülakat kalksın.
Hayır, mülakat yani ilk iş görüşmesinden bahsediyor.
Mülakat konuş o zaman.
<laughs> Ya, bence biz yapmayalım ya.
Sizi alabiliriz.
Hayır hayır, gerçekten çok sağ olun.
Peki, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İşe alımlardaki mülakatlar hakkındaki görüşünüz alabilir miyiz?
Mülakatla girmeyeceğim işe, o yüzden <laughs> sorun yok.
Öyle mi? Hangi bölümdesiniz?
Ebelik.
Peki. Size soralım.
Aynı ebelik.
Siz mülakatta iş almıyorlar mı?
Hayır. Sınava girmemiz yeterli.
Peki. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.